En basit anlatımla Reef projesi, kullanıcının tek bir tıklamayla birden fazla merkeziyetsiz uygulama platformuna yatırım yapmasına olanak tanıyan ve uygulamalardaki faaliyetlerin sonuçlarını manuel olarak yönetme gerekliliğini azaltır. Bu yönüyle Reef hem kullanıcılar hem de geliştiriciler açısından büyük bir kolaylık sağlamaktadır. Reef Finance 2020 yılında Denko Mancheski tarafından kurulmuştur. Açılımı Reliable, Extensible, Efficient, Fast olan Reef, merkeziyetsiz finans, NFT ve oyun dünyası için inşa edilmiş bir katman bir blok zinciridir. Reef projesi, Polkadot teknolojisinde de kullanılan Substrate Framework kullanılarak oluşturulmuş bir projedir. Bu teknoloji yüksek ölçeklenebilirlik sağlamasının yanı sıra hızlı ve düşük maliyetli işlemlere olanak tanımaktadır. Reef Solidity ve EVM'i, yani Ethereum sanal makinesini destekleyerek geliştiricilerin merkeziyetsiz finans uygulamaların kod içeriklerinde herhangi bir değişiklik olmadan Ethereum'a sorunsuz bir şekilde geçişlerine olanak tanır. Bu teknoloji yüksek ölçeklenebilirlik sağlamasının yanı sıra hızlı ve düşük maliyetli işlemlere olanak tanımaktadır. Reef Solidity ve EVM'i, yani Ethereum sanal makinesini destekleyerek geliştiricilerin merkeziyetsiz finans uygulamalarının kod içeriklerinde herhangi bir değişiklik olmadan Ethereum'a sorunsuz bir şekilde geçişlerine olanak tanır.